Dünyanın en büyük markalarından birinin kurucusu, yaklaşık elli bin kişinin patronu, üç yüz kırk sekiz nokta yedi milyar dolarlık Apple şirketinin bir numaralı ismiydi.
Uh, when we open it here, it is unbelievably thin. Isn't that incredible?
Dünya yeni teknoloji harikalarını onun ağzından dinliyor, sahneye çıktığında milyonlarca göz onu izliyordu.
We just crossed two hundred.
Defalarca dünyanın en güçlü adamı seçildi. Ancak yedi yıl önce yakalandığı amansız hastalık onu bu hale getirdi. Ne şöhreti ne de on milyar dolarlık serveti onu pankreas kanserinden kurtarabildi. elli altı yaşındaki Steve Jobs, C E O'luk görevini bırakmasının ardından ilk kez görüntülendi. Amerikan magazin dergisi T M Z'de yayınlanan fotoğraflar Jobs'un sevenlerini üzdü. Steve Jobs'un gitgide zayıfladığı görülüyor. A B D basınında çıkan haberlere göre Jobs kırk beş kiloya kadar düştü. Eski enerjik halinden eser yok, bitkin görünüyor. Yakınlarının yardımıyla ayakta duruyor. Jobs'un sevenleri ve Apple çalışanları fotoğraflara tepkili. Yayınlanmaması gerektiğini düşünüyorlar. Peki ya Jobs sonrası Apple'da neler oluyor? A B D basınında yer alan haberlere göre çalışanlar Jobs'u mumla arıyor. Zira Steve Jobs'un koltuğuna geçen halefi Tim Cook tam bir işkolik. Sabah dört buçukta işbaşı yapıyor, çalışanlarını e-mail yağmuruna tutuyor. Yeni hafta hazırlıkları için pazar geceleri telekonferanslar düzenlemesi de cabası. Cook'un geçen yıl toplamda Apple'dan aldığı rakam elli dokuz milyon dolar, yani yaklaşık yüz dört milyon lira. İşkolikliğinin yanı sıra spora olan düşkünlüğüyle de biliniyor. Sağlık sorunları nedeniyle Steve Jobs'un görevine ara verdiği kısa dönemlerde ona ara sıra vekalet eden Cook şimdi bu koltuğun asıl sahibi. Apple çalışanları bu durumdan ne kadar memnun bilinmez, ancak iş dünyası Cook'un döneminden umutlu.